Evet sevgili seyirciler, MTürk T V ekranlarındayız. Başka Boyut programında sizlerle birlikteyiz. Ee, artık programlarımıza başladık. Geçen hafta ilkini çekmiştik. Bu hafta ikincisiyle sizlerle birlikteyiz. Evet, e, bu hafta sizlerle beraber e, yönetim, Kur'an-ı Kerim'in e, yönetim anlayışı, İslam'ın yönetim anlayışıyla ilgili bir e, sohbetimiz olacak. Ee, Kur'an-ı Kerim'in e, ihtiya, ihtiva ettiği ayetler ve İslamiyet'in mahiyeti, insanların birbirleriyle olan e, münasebetlerini ve dünya hayatının e, tanzimi de gerekli kıldığından dolayı Hazreti Peygamber aleyhisselam e, kendisine peygamberlik e, tebliğ edildikten sonra tabii ki İslam cemiyetini <clears throat> başına geçmişti ve bu yönetim esaslarını da tabii ki İslam'ın en büyük kaynağı Kur'an-ı Kerim'den alıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yönetimde gerçekten bir çığır açmıştı, bir devrim yapmıştı. Çünkü cahiliye devrinde biliyorsunuz ki yöneticilerin hepsi e, adeta yani bu dönemlerde söylediğimiz gibi dikta yönetimi gibi bir yönetim yapıyorlardı. Yani kendileri haklı da olsalar, haksız da olsalar e, ne olursa olsun e, kendi tabiyetinde bulunan insanlar e, cahiliye dönemindeki İslamiyet'i, İslamiyet gelmeden önceki dönemdeki e, idarecilerine şeksiz ve şüphesiz itaat etmeleri zorunluluğu vardı. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i getirdikten sonra, peygamberlik görevi kendisine tebliğ edildikten sonra işte burada bir devrim meydana getirdi ve dedi ki hayır, herkes katılımcı bir yönetime e, uyacak ve bundan sonra alacağımız her türlü karar istişare toplantıları sonunda yapılacak. Yani bu ne demekti? Tabi olduğu insanlara siz de yönetime katılın, fikirlerinizi beyan edin ve bu fikirler doğrultusunda en doğrusunu biz bulalım, ortaya çıkaralım ve beraberce yönetelim. Yani İslamiyet aslında dünyaya yönetim açısından demokrasiyi getirmişti zaten. Yani bir diktatörlük yani dönemi bitmiş, İslamiyet'in gelişiyle ve çokça katılımlı ve artık insanların sadece yönetene <clears throat> tabi olduğu değil, yönetime katıldığı bir yönetim şekline dönüşmüştü İslamiyet'le beraber yönetim. Evet sevgili müminler, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki İslamiyet'te en öncelik nedir? Adalettir. Adaletli bir şekilde yönetmek adil olmaktır. Adil olmak herkese eşit davranmaktı. Yani kanun ve kaideler önünde insanlar eşitti. Kim olursa olsun kanunun önünde geldiği zaman, suç işlediği zaman araştırılır, soruşturulur ve adil bir şekilde karar verildi. Ama cahiliye döneminde bu uygulanmıyordu. Cahiliye döneminde ne vardı sevgili müminler? İnsan, bak, insana şu şekilde bakılıyorlardı. Siz zengin misiniz? Varlıklı bir aileden mi geliyorsunuz? Yoksa oranın en iyi kabilelerinden biri misiniz? Eğer böyleyseniz belki suçunuz, suçlu olduğunuz kesinleşmesine rağmen bu suç bertaraf edilebiliyordu. Ama İslamiyet geldi ve İslamiyet'te adalet ön plana çıktı. Kim olursanız olun, ne olursanız olun, paranız var, malınız mı var, mülkünüz mü var, hangi kabileden geliyorsunuz, hangi kimsiniz, nesiniz diye hiçbir şekilde araştırılmadan adil bir şekilde yargılanıyorsunuz. Adil bir şekilde yönetim size bu şekilde davranılıyor. Adalet ve hakkaniyet ölçülerine uyma kesinlikle ve kesinlikle İslamiyet'in vazgeçilmezleriydi. Yani kaçınılmaz bir prensipti. Adalet önünde soy, mevki, makam, mal, mülk farklılıkları asla gözetilmemeye başlamıştı. Hakkını yerin bulması ne gayret gösteriliyordu. Kendisine hırsızlık yapmış eşraftan Fatıma adlı bir kadın getirilmişti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına ve bazı insanlar aracılık yapmaya geldiler. Yani nüfuzlarını kullanıp bu insanı sanki suçu hiç işlememiş gibi muamele edilmesini kendisine telkin ettiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ne buyurdu, ne söyledi? Şunu söyledi. Hırsızlık yaparak getirilen kızım Fatıma dahi olsa şeriat hükümlerini uygular, elini keserdim buyuruyor. Yani devlet idaresi için çeşitli kademelerde görevlerini tayinde ehliyet ve liyakat esasına riayet eden bir yönetim ve karşısına gelen kim olursa olsun hiçbir şekilde taviz verilmeyen kanunların, kaidelerin, o zamanki şeriatın uygulandığı bir yönetim. Evet sevgili müminler, hak sınırları içerisinde emirlere itaati gerekli gören İslamiyet, halkı kendi hizmetine mecbur kişiler olarak hiçbir zaman görmemiştir. Kendini onların üstünde saymamıştır. Bilakis onların içinden, aralarından biri olarak kendilerini görmüş, yönetimi bu şekilde devam ettirmişti İslamiyet.
Evet, Hazreti Peygamber'in devlet yönetimi İslam'ı esasların bizzat kendisi ve tümüydü. Pek çok Kur'an ayetinde ifade edildiği üzere İslam idare sisteminde hakimiyet, hükümranlık, hüküm ve tam idare Allah'a ait idi. Kanun koyma yetkisi de bu bakımdan öncelikle Allah'ın vahiylerini ihtiva eden kitabımız Kur'an-ı Kerim'di. Yani Kur'an-ı Kerim'e mahsus bulunuyordu. Bizzat Hazreti Peygamber aleyhisselam ise ikinci sırada kanunun koyucu durumundaydı. Dini meselelerde Hazreti Peygamber aleyhisselamın getirdiği hükümler ya Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla, vasıtasıyla Cenab-ı Hak'tan aldığı ama Kur'an'da yer almayan emirlere vahiy gayri metlü dayanıyordu. Yani ya da bizzat Peygamber Efendimizin kendi kararlarıydı. Devlet başkanı olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam toplumda Müslümanlar arasında veya İslam devletinin tebaası durumunda bulunan gayrimüslimler arasında çıkan anlaşmazlıklar ve dava konusu olan problemleri de çözümlüyordu. Bu gibi durumlarda ise davacı olduğu kadar davalıyı da dinliyor, yerine göre şahitlerin bilgisine başvuruyor, getirilen delilleri değerlendiriyor ve meseleyi fazla uzatmadan, sürüncemede bırakmadan bir şekilde çözüme bağlıyordu. Taraftarlara hakkaniyet meftununun aşılanması büyük hassasiyet gösterilen bir konuydu. Kendinin bir beşer olarak yapılan konuşmalara getirilen delil ve gösterilen şahitlere göre hüküm vereceğini, gaybi olaylara, gaybi delil, gaybı bilemeyeceği için bu durumda aslında haklı olmadığı halde kendisine bir hak verilmiş olanın gerçekte cehennem ateşini almaktan başka bir kârı olmadığını belirtiyordu Peygamber Efendimiz. Davaların halini bazen ashabının ileri gelenlerine havale ettiği de olurdu. Eyaletlere tayin edilen vali, valiler Hazreti Peygamber Aleyhisselam adına idareyi yürütüyor ve adliyeye taalluk eden meselelere bakıyorlardı. Evet sevgili müminler, İslamiyet'e göre bir yöneticide bulunması gereken özellikler neler? Gelin biraz da bunlara bakalım. Öncelikle kişinin aklı selim olması gerekmektedir. Aklı selimin adaleti kişinin Allah'ın razı olacağı ameller yapması, Allah'ın gazap edeceği, gazabın celbedeceği kötülüklerden sakınması. İkincisi kabiliyet. İdarecilik ve yöneticilik çok üstün bir kabiliyet ister. Herkes yönetici ve idareci olamaz. Kabiliyeti olmayan kişilerin böyle işlere talip olmaması ya da sadece ve sadece Kendi bulunduğu mevki ve makam veya soyu veya sopu veya daha önceden zenginliği veya farklı bir e, do, işten dolayı, farklı bir özellikten dolayı liyakati olmadığı halde eğer bir kişi bir makama getiriliyorsa o makam hizmet makamı olmaktan çıkar, o makam zulüm makamı olur sevgili müminler. Evet, öncelikli bizim dediğimiz birincisi aklı selim olmak, ikincisi de kabiliyet ve liyakat. Evet, üçüncüsü ise ilim sevgili müminler. O konuda ilim sahibi olması gerekiyor. O konuda eğitim alması gerekiyor. O konuya vakıf olup o konuda her türlü idareciliği yapabilecek konuma gelmiş olması gerekiyor kişinin. Yani bu konuda hem kendi ilmini, hem tarihi, hem toplumun örfünü ve adetini, geleneklerini, toplumun psikolojisini, fertlerin psikolojisini, sosyolojik içerisinde çağın siyasi konumunu ve toplumun veya diğer toplumların etkileşimini, her şeyi ama her şeyi psikolojisine vararak, varana kadar hepsini kendi üzerinde toplaması gerekiyor bir idarecinin. Yani kesinlikle ve kesinlikle bilgi deposu olması lazım. O işi yönetebilmesi için, o işi yapabilmesi için bilgisi tamamen yeterli olması lazım. Bilgi eksikliği hiçbir şekilde yöneticide kabul edilemez. Üçüncüsü, biraz önce bahsettiğimiz gibi İslam'ın olmazsa olması, olmazı adalet. Adil olmayanlar yöneticiliğe asla ve kat'a layık değillerdir. Bir yöneticide adalet yoksa o yönetici ben yöneticiyim diyemez, dememelidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunun basit bir örneği aslında. Hazreti Ömer radıyallahu anh adaleti seven, adaleti yayan ve adil olan, adaletle ismi özdeşleşmiş olan bir halifemiz. Hazreti Ömer adaleti deniyor. Evet, herkese adilce davranmak, herkese adil olmak. Karşınıza gelen kişinin hiçbir şekilde mevki, makam, para, pul, şahsiyet hiçbir şeyinin önem arz etmediği, kanunlar önünde herkesin eşit olduğu, eşitlik içerisinde kanunların hükmünü uygulandığı bir adalet timsalidir. İslamiyet ve İslamiyet'in halifesi, İslam'ın halifesi Hazreti Ömer buna bir örnek sevgili müminler. Evet, adalet, adalet, adalet. Adaletin icrasında ırk, akrabalık, zenginlik, fakirlik gibi hususların hiçbir etkisi yok. Hangi inançtan, hangi ırktan, hangi kesimden olursa olsun haklı olanın hakkı zalimden alınıp mazluma verilmek zorundadır. İdareci hem adil olacak hem de adaletin icra edilmesine yardımcı olacak. Bu hususta asla ve kat'a tavizkar bir davranış sergilemeyecek. Biraz önce söyledik, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Kızım Fatıma dahi bir hırsızlık yapmış olsa şeriat hükümlerine ona da uygularım ve gerekiyorsa şeriat hükümlerine göre elini kesilmesini emrederim buyurmuştu. Üçüncüsü, yöneticide olması gerekenlerden bir özellik. Cesaret, dördüncü diyelim. Cesaret, yönetici cesur olacaktır. Gerektiğinde risk altına girmekten asla çekinmeyecektir. Ancak tehevvür, yani aşırılıklar, taşkınlıklar cesaret ile hiçbir zaman karıştırılmamalıdır. Ve bir başka özellik basiret ve feraset sahibi olması lazım. Yöneticiler basiret ve feraset sahibi olmalıdır ki, bön ve ahmaklıktan kurtulmuş olmalıdır ki idareci olabilsin. İdareci muhatabının beden dilini çok iyi anlamalıdır. Kelimelerle ifade edilmeyen ya da kelimelerin arkasına gizlenen pek çok gerçekler azaların sergileri tavırlarla okunur ve anlaşılır. İşte bu da biraz önceki söylediğimiz gibi ilim sahibi olmasına bir örnek. Ve bir başkası dürüstlük sevgili müminler. Yalancı, sahtekar, insanlara karşı dürüst davranmayan, sürekli aldatan kişilerin iş başına gelmesi o millet için büyük bir felaket teşkil eder. Doğruluk, dürüstlük, kalpte niyetin, dilde sözün, azalarda amelin aynı olması gerekir. Yani yek vücut olunması gerekir. Hani gözümüz ayrı, dilimiz ayrı, kalbimiz ayrı, diğer uzuvlarımız ayrı bir şekilde davranmamalıdır. Hepsi aynı şekilde dürüstçe davranmalıdır ve aynı modda çalışmalıdır. Bir başka özellik, yöneticiler sebat içerisinde olmalıdır. Çok sabır isteyen bir meslek ve bir iştir sonuçta yöneticilik. Aceleci, istikrarsız kişiler böyle ağır işlerin, ağır, ağır yüklerin altından hiçbir şekilde kalkamazlar. Sabır bir kararlılık ve dayanıklılıktır. Kararlı ve dayanıklı olmayan kişiler sabredemez, doğrular üzerinde, hak üzerinde sebat edemezler. Bir de başka özelliği yöneticinin affetmek ve affetmenin de en büyük ahlak olduğunu söylemek yönetici için vazgeçilmezdir. O bakımdan yöneticiler gerektiği zaman affetmesini bilmelidirler. Özellikle şahıslara karşı yapılan bir hatayı, hakareti affetmesi büyük bir fazilet ve meziyettir. Bir diğeri de sevgili müminler istişaredir. Biraz önce söyledik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye devrindeki en büyük Hatayı, eksikliği kendisi gidermişti. Ne yapmıştı? Katılımcı bir yönetim ortaya koymuştu. Yani yöneticiler istişareye ne kadar önem ve ehemmiyet ve e, özel önem ve ehemmiyet gösterirlerse yönetimlerinde bu kadar başarılı olurlar. Kararlarında, icraatlarında o kadar isabetli olurlar sevgili müminler. Evet, İslamiyet yönetim açısından en iyi yönetim şeklidir aslında. Evet, biz günümüzde demokrasi diyoruz, farklı yönetim biçimlerinden bahsediyoruz ama İslamiyet bize en uygun olan yönetim şekli. Çünkü ne var? İslamiyet'te adalet var. İslamiyet'te ayrımcılık yok. İslamiyet'te hak var. İslamiyet'te hukuk var. İslamiyet'te insanların hiçbir şekilde ötekileştirilmesi yok sevgili müminler. Çünkü baktığınız zaman Osmanlı İmparatorluğu dünyanın belki de dörtte üçüne hükmetti. Ama gittiği her toprakta sadece Müslümanlar yoktu. Yahudisi, Hristiyanı, Musevisi, farklı dinlerdeki insanlar da vardı. Ama bu Osmanlı Devleti'nin yüzyıllarca yönetimde bulunması, dünyanın dörtte üçüne hükmetmesinin en önemli varlığı ve sebebi adaletli olması, adaletle yönetilmesi ve insanlara hiçbir şekilde zulüm yapılmamasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethine başladığında Mekke'ye girilmeden bütün sahabesine şu uyarıyı yaptı. Dedi ki, kimsenin ne malına ne mülküne hiçbir şeyine zarar vermeyeceksiniz. Canlara zarar vermeyeceksiniz. İnsanları korkutmayacaksınız. Biz buraya geldiysek hakkı, adaleti ve toplum bir birleştirici bir yönetimi getirmek üzere geldik. İslamiyet aslında gittiği her yere hakkı, adaleti götüren ve insanların yaşam tarzlarını, yaşam şekillerini güzelleştiren veya güzelleştirmek için giden bir anlayış. İslamiyet'te asla ve kat'a sen ocusun, sen bucusun, sen şundansın, sen bundansın yok. İslamiyet insana insan olarak bakar. İnsana insan olarak baktığı için zaten İslamiyet güzel bir dindir. Bizde hiçbir zaman ayrımcılık olmaz, olmamalıdır da. Ne insanın ırkı, ne insanın dili, ne insanın gözünün, teninin rengi onun farklı bir yere konulmasına sebebiyet vermemelidir. Baktığımız zaman İslamiyet'te en üst noktaya koyduğumuz kişilerden birisi kim?
Bilal Habeşi radıyallahu anh. Neden? Ezanı ilk okuyan. Ama baktığınızda eğer İslamiyet insanları ötekileştirseydi, diline, dinine, ırkına veya farklı ten rengine baksaydı, eğer ötekileştirme olsaydı o zaman ne diyecektik? Neden Bilal Habeşi ezanı okudu? Ezanı Muhammed'i niye Bilal Habeşi okudu? O bir zenciydi, o bir Arap'tı, tenin rengi koyuydu. İşte sevgili müminler, İslamiyet'in cahiliye döneminde alınıp satılan köleler bu yüzden alınıp satılmıyor muydu? İlk tepki neden geldi? Oradaki kabile liderlerinden geldi. Ben aynı masada bir köleyle nasıl oturup da yemek yerim? Nasıl beraberce aynı safta olurum? Nasıl aynı safta omuz omuza olurum? İşte bu ayrımcılığı kaldıran İslamiyet'ti. Dünyada da baktığımız zaman bütün olaylar, bütün e, sıkıntılar, bütün savaşlar, bütün huzursuzluklar adaletsizlikten çıkıyor sevgili müminler. Adaleti yaydığımız müddetçe her yere huzur götürebiliriz. Adilce davrandığımız müddetçe herkes huzurlu olur. Adilce paylaştığımız müddetçe kimsenin sıkıntısı kalmaz. Bugün baktığınızda dünyanın her yerinde baktığımızda insanlar neden aç? Neden fakir? Neden doyamıyor? Bunun sebebi ne? Adaletsizlik. Neden adaletsizlik? Paylaşımda adaletsizlik. İşte İslamiyet neden zekatı insanlara farz kılmış? İşte bundan dolayı. Allah Teala diyor ki ben sana kırk veriyorsam bunun biri fakirin, yetimin, öksüzün ve mağdur olan insanların diyor. İşte biz bu paylaşımı yaptığımız müddetçe, adaletli olduğumuz müddetçe dünya daha yaşanılabilir bir hale gelecek. Daha yaşanılabilir bir dünyada yaşayacağız. Biz hiçbir şekilde adaletten, adaletli olmaktan taviz vermeyeceğiz. Veremeyiz çünkü. Vermemiz mümkün değil. Çünkü bunu Rabbimiz bizden istiyor. Her şeyden önce yönetimdeysen, yöneticiysen altındaki çalışanlar, insanlara adaletli davranmak zorundasın. Adil olmak zorundasın. Kimseyi kimseden farklı tutmaman gerekiyor. Evet, hiyerarşi içerisinde, yönetim içerisinde farklı insanlar farklı kademelerde olabilir. Ama bu hiçbir zaman farklı kademede, bir üst kademedeki olan insanın alt kademedeki olan insanı ezip horlayacağı anlamına gelmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile bunu yapmaz iken, peygamberken biz bunu nasıl yapabiliriz? Biz bunu nasıl hayatımıza nakşedebiliriz? Nasıl hayatımızda yaşamaya çalışabiliriz? O zaman nerede kaldı Müslümanlık? Nerede kaldı İslamiyet? Nerede kaldı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine uymak?
Öyleyse sevgili müminler, bu programda İslam'ın yönetimini ele almaya çalıştık. Çok fazla derinine girmedik. Üstünkörü belki geçtik ama anlatmak istediğimizi herhalde kısa da olsa anlatmayı başardığımızı düşünüyorum. Evet, benim size tavsiyemiz şu. Yüce Allah her işte adaleti, yakın ve uzak akrabanın aleyhine bile olsa adilce davranmamızı bize emrediyor. Bu her cuma hutbede okunan bir ayeti kerime. Onun için bunu asla ve katla unutmamalıyız. Hiçbir şekilde adaletsizlik yapamayız. Neden? Çünkü en basiti kendimizi adaletsizlik yaptığımız kişinin yerine koyarsak, bir empati yaparsak adaletin ne kadar önemli olduğunu müşahede etmiş oluruz. Evet sevgili müminler, bir programın da sonuna geldik. Başka Boyut programı bu hafta İslamiyet'te yönetimi ele aldı. Özellikle adaletten bahsettik. Adaletsizliğin karşısında İslamiyet'in dimdik durduğunu söyledik. Ve adaleti biraz şöyle çok üstünkörü de olsa ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Bir dahaki programda sizlerle birlikte olmak ümidiyle bir programı da duamızla sonuçlandıralım. Yüce Allah hepimizi tüm kötülere ve kötülüklere, afetlere ve afatlara, görünür görünmez kazalara, düşmanlarımızın ve şeytanın şerrine karşı bizleri korusun ve muhafaza etsin. Rabbim her daim bizleri sırat-ı müstakiminden ayırmasın. Rabbim bizlere kendine gerçek manada kul, Habibine ümmet eylesin. Bize gerçek manada İslam şuuru versin ve gerçek manada Müslümanlığı yaşayabilmeyi bizlere nasip etsin diye duamızı ediyoruz ve sizlere hoşça kalın diyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.